Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size söz verdiğim serilerden hikaye olan serisinin ilk bölümünü e, Trapper Evan McMillan ile başlatıyorum. O zaman çok sizi sıkmadan hemen hikayesine geçelim. The Trapper Evan McMillan babasını o kadar çok seviyordu ki onu putlaştırdı. Sorun sadece büyük bir servetin varisi olması değildi. Aynı zamanda mülkü yönetme şekliydi. Onun sağlam elinin altında büyüyen Evan, iş gücünü demir yumrukla yönetmeye başlamıştı. Üretim her zaman yüksekti ve Macmillan malikanesi baba ve oğlun yönetimi altında zenginleşti. Archie Macmillan'ın akıl sağlığı yavaş yavaş bozulurken Evan onu servetinin bir kısmını isteyen sürüden korudu. Babası ondan ne isterse istesin Evan hızlı bir şekilde yapardı. Archie Macmillan nihayetinde akıl sağlığını kaybetmişti. Modern tarihin en kötü toplu kat- katliamı olarak bilinen olayda onun uygulayıcısı oldu. Evan'ın patlayıcıları patlatıp onları kaderlerine mühürlemeden önce yüzden fazla adamı bu karanlık tünellere götürdüğü hiçbir zaman kanıtlayamadılar. Macmillan Malikanesi'nin hikayesi çok yanlış giden bir zenginlik ve güç hikayesidir. Kaç kurbanın baba ve oğul eline geçtiği bilinmiyor. Evan McMillan'a ne olduğuna dair hiçbir kayıt yapılamadı. Çünkü onu entite almıştı. Babası da kendi deposunun bodrumunda ölü ve terk edilmiş halde bulunmuş ve bu çözülmemiş bir bilmecedir. Arkadaşlar, çok kısa olduğunun ben de farkındayım ama Trapper oyunun ilk karakteri olduğu için fazla hikaye yazmamışlar. O yüzden e, video yani çok kısa olacak. iki dakika falan oldu herhalde. E, daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda e, Wraith'inki gelecek. Ondan sonra da Hillbilly'ninki gelecek. O zaman görüşürüz.